Ümmetün müznibetün ve Rabbun gafur. Günahkar bir ümmet ama çok bağışlayan bir Rabbimiz var. Tesbih namazı gibi de bir çaremiz var. Hatta alimler ve veliler buyuruyorlar ki ben tesbih namazı hakkında müstakil bir kitap hazırladım. Yani kaynaklarını hazırladım da. Daha tabii size Allah'ım ya Rabbim yani 300 dosya açık duruyor, fazlası da var. Bana nasıl dua etmeniz lazım ki? Ben 300 sene yaşayacak ömrüm yok. Senede bir kitap çıkaracak da halim yok. Ancak tayyi zaman olursa, Allah vaktime bir bereket verirse, Allah'ın kerameti haktır. Sizin de büyük isteğiniz ve duanız ve teşvikinizi Allah sizin hatırınız için bir sebepler yaratabilir. Bana daha ziyade yardımcılar gönderebilir, yaratabilir hocalardan. Ben şey yaparım, onlara yol gösteririm. Tabii işrafı yaparım, başında dururum. Öyle güvenip de kimseye sen kitap yaz ben adımı koyayım demem. Öyle bir şey hayatta yapamam zaten. Ama yardımcılarım artarsa size çok eser çıkaracağım inşallah. Bu duanızı bekliyorum. Bu dua size yarar. Yani çünkü ben öldükten sonra bu kadar eser kalır. Maalesef ben bu kadar hazırlık yaptım ki hiçbir hocanın kütüphanelerinde o kitaplar yok hiç kimse. Çoğunun o kitaplar yok yani, çoğunun. Olanın da bu tarakta bezi yok. Onun için size hizmet lazım. Kıyamete kadar ümmete kalıcı eser bırakmak lazımdır.